Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi ile ilgili bilgi kirliliği var. Bazı yerlerde bununla alakalı sizleri son dakika olarak bilgilendirmek de istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada saat on altı sıfır sıfırda da canlı yayındayız. Ona da katılmayı unutmayınız. Hemen belirtelim sizlere şimdi. Ee, Açık Öğretim Lisesi ile ilgili son durum şu şekilde. Ee, lise ile alakalı, sınavla alakalı resmi bir açıklama gelmedi. Peki, e, yarın sınav mı var? Biliyorsunuz yarın bir Temmuz. Peki yarın sınav mı olacak Açık Öğretim Lisesi için? Ee, şu an için sınav olacak diye bir şey diyemeyiz. Çünkü resmi bir açıklama yok. Evet, kullanım kılavuzunda bir Temmuz dendi sınav için ama, e, buradaki tarih sınav tarihi değil. Zaten başlıkta da o kullanım kılavu-, kılavuzunda başlıkta kayıt olmayla alakalı bir açıklama yapılmış. O nedenle bir Temmuz için sınav tarihi şu an için diyemeyiz ki. Nereye bakarsanız bakın, tüm web sitelerine vesaire haber sitelerine bakın. Şu an için resmi tarih hala açıklanmadı. Eğer ki tabii ki resmi tarihte açıklanırsa hemen sizleri bilgilendireceğiz. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Ee, resmi tarih açıklanırsa ve online mi olacak, e-sınav mı olacak açıklanırsa sizlere de belirteceğiz. Peki, e, Açık Öğretim Lisesi sınavı online mi olacak, e-sınav mı olacak? Online olma ihtimali daha yüksek şu an için. Tabii ki, e, e-sınav olmaz demiyoruz ama online ihtimali daha da yüksek olduğunu sizlere belirtelim. Bununla birlikte yine, e, yarın dediğimiz gibi sınav olmayacak. Eğer ki bugün açıklama gelirse ki bir gün kala sınav açıklaması geleceğini de hiç sanmıyorum. O nedenle, e, son bir gün kala işte yarın sınav olacak diye de bir açıklama gelmez muhtemelen. E, bununla alakalı da resmi açıklama gelince sizlere aktarmış bulunacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.